Ettiğini açıkladı.
M H P lideri Devlet Bahçeli siyasete kısa bir mola verdi. Ankara'daki kitap fuarını ziyaret etti. Orada özellikle Türk ve Osmanlı üzerine yazılmış kitapların olduğu standları ziyaret etti. O sırada bir genç kendisine bir karikatür kitabı hediye etti. Bahçeli'den esprili bir yanıt geldi bunun üzerine.
Yalnız altmış sekiz, evet. altmış sekiz yaşındaki adam bunu nasıl okuyacak ya?
Siyaset mesaisine kısa bir ara verdi, kitap standlarını gezdi. Bol bol kitap aldı.
Irak Türkmeni. Tamam. Bir de Nadim Macit'in kitabı.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Ankara Kitap Fuarı'nı gezdi.
Halil İnancı Hoca'nın kitabını şey yapın. Ama İlber Ortaylı Hoca'nın neyi varsa alın.
M H P lideri özellikle Türk ve Osmanlı tarihine ilişkin kitaplar satın aldı.
Bir set halinde, değil mi? Alalım bunu diğer arkadaşlara şey yapın.
Devlet Bahçeli, vatandaşların fotoğraf çektirme isteklerini geri çevirmedi.
Başkanım, bir öz çekimi yapabilir miyiz?
M H P Genel Başkanı, fuara katılan şarkıcı ve yazar Ahmet Şafak'ın imzalı kitabını da aldı.
Efendim.
Efendim, çok sağ olun.
Sağ olun.
Hürmet ediyorum.
Sağ olun.
Şerefler getirdiniz.
Siyasetin ana